Şimdi geçen hafta pazar günü yaptığımız Maltepe Satranç 4. Etap turnuvasındaki bazı oyunları incelemeye devam edelim. İlk oyunumuz Burak'la Yasin'in maçı. Burada Burak E4 oynayarak başlıyor. E4'ten sonra Yasin E5 ile karşılık veriyor. At F3, at C6, fil C4 oynamayarak at C3 oynamış Burak. 4 at savunmasına girilebilir. Fil C5 ile yine benzer bir şekilde 4 at, İtalyan ve gibi savunmalarda oyun devam edecek. Fil C4, at F6 ile 4 at savunması, simetrik bir konum, eşit. Beyaz temkinli bir şekilde D3 oynuyor. Siyah ise çok gerekli olmayan H6 hamlesiyle devam ediyor. Fil G5'i engelleyecek bu hamle çok gerekli değil. Şöyle gösterelim. Bu karenin önemi, G5 karesinin önemi filin atı açmazı alması ama buna karşı çok çeşitli imkanları var siyahın. Şimdiden H6 oynayaraktan G5'i engellemek erken. Evet, H6'ya file 3, burada kısa rok atılaraktan oyun devam edebilirdi. File 3. File 3 hamlesi ile fillerin değişimi isteniyor. Buradaki klasik hamle fil alır E3 değil, fil B6 ile kaçış ve fil alır B6 oynarsa beyaz, A alır B6 ile A dikeyini açacak bir şekilde devam ettirecek. Bu ise siyahın avantajına gelen bir konum, A dikeyin açık olması. Evet. Genel klasik devam yolu fil B6 kaçışıydı ama bunu tercih etmedi Yasin. Fil alır E3, F alır E3, tabii ki açık F dikeyi beyazın ileride çok işine yarayacak. Kısa rok attıktan sonra özellikle kaleyi F1 ile kullanaraktan. Evet, şimdi bakalım tekrar oyuna. D6 temkinli bir hamle. Beyazın rok yapmasından sonra rok yapmayı belki hedefliyor.
Ama yine de erkenden de rok yapılabilirdi. At D5 erken bir hamle. Hemen taşlar daha atak için olgunlaşmadan, yerlerine gelmeden, kale F1'e gelmeden at D5 çok etkili olmayacak. Buna karşılık fil G4. Bu hamle normal. Burada tabii rok atmak en uygun hamle artık. Rok. Karşılığında rok. Evet, bu da olabilir. Bir gerilim söz konusu D5 atıyla F6 atı arasında. At alır F6 ve atı açarak ileride F dikeyinden F6'daki vezire atak yapmak mümkün. H3 evet, normal bir hamle. Burada tercihen herhalde fil H5 de oynanabilirdi. Mantıklı. Fil E6 daha savunmasal bir hamle. Burada dikkat edeceğimiz nokta at alır F6, vezir alır F6'dan sonra atın kalenin yolunu açarak bir yere gidip tehlike yaratabilir mi diye bakmamızdı. Bu durum şu anda çok mümkün değil ama beyaz isterse bu varyantı da oynayabilir. Evet. Böyle oynamamış, at alır F6 oynamamış beyaz. Şimdi burada taşları oyunda atak yapacağı yeri tespitten sonra oraya yönlendirmeyi bekleriz. Burada beyazın etkili bir oyun için şah kanadından atak yapmasını dikkat edelim. Konuma bir süre baktıktan sonra buradaki hamlemiz daha böyle bu yönde ne olurdu düşünelim. Şimdi benim düşünceme göre Vezir E1 de burada ciddi bir atak hamlesiydi. Vezir H4 olsun, Vezir G3 olsun tehditkar bir imkan sağlayacaktı şaha karşı atak açısından. Ağır taşımız veziri hemen şah kanadına oyuna sürmek fena fikir değildi. Burada beyaz yine gelişimsel bir hamle yaparak vezir D2 oynadı.
Yani normal. A6, bu da normal bir hamle. B5 sürüşlerinden sonra fili rahatsız etme planı da olabilir. Burada yine deminki sözünü ettiğimiz veziri şah kanadına yönlendirme, sürme açısından vezir F2 denenebilirdi. Bakalım ne oynanmış. Burada tamamen o fikirden farklı bir yola gidilmiş. Vezir C3 etkili değil. Etki edeceği yer yok. Bu nedenle vezir C3 çok uygun olmuyor burada konum itibariyle. Siyah da gerilimi tutmaya devam etmeyi düşünmeliydi belki. Fil alır D5 hemen çok etkili değil. Fil alır D5. Şimdi buna fille mi alalım ve piyonla mı alalım? Şimdi piyonla alırsak filimizin önü tıkandı. Ama bu fili ileride şah kanadına B3, C2'ye gelecek ve D4 sürüşüyle de şah kanadına bir atak düşüncesi oluşabilir. Mantıklı. Burada E alır D5 ama daha sakin hamle fil alır D5 olsa gerek. Fili de yani önü kapalı uzun sürede oyuna girecek fil yerine rakibin atıyla değiş tokuş yaparak oyunda devam etmeyi istemek daha mantıklı olabilir. Sürenin yeterli olduğu zaman da E alır D5 tercih edilebilir ama süre zamanımız yeterliyse daha sakin bir oyun olan fil alır D5'e devam etmemiz de uygundur. Burada fil alır D5 yerine E alır D5 oynandı. At E7 çift ile basıyor D5 piyona. Tabii ki E4 ile koruyacağız. Daha iyi hamle yok. Ama bir hata geliyor. Bu önemli bir hata. G4 ile D5 piyonunu vermiş oluyoruz. Şimdi tabii ki sonrasında açılan filin yolu nedeniyle sıkıntılar olabilir. Buna göre dikkatli oynamamız gerekiyor piyonu aldıktan sonra. At E D5 doğru hamle. Diğeriyle almak çok etkili olmayabilirdi. Fil alır D5, evet. Vezir, at alır D5. Şimdi vezir ve piyonu istiyor. Buradaki doğru hamle vezir D2 veya E1 ama vezir D2 herhalde daha doğru olacaktı. Bunu yapmak gerekiyordu. Fakat Burak burada önemli bir hata yaptı.
Vezir C4. Olmaz yani. At E3 ile çatal atıyor. Beynel atıyor. At kale ve vezire. Evet. Yasin gayet güzel E3'ü alaraktan kalite öne geçecek. Önceden bir piyonu vardı. İkinci piyonu da aldı. İki piyon ve kalite büyük bir üstünlük. Vezir E4. Evet. Vezir için ne yapacağız? Ancak orası uygun. At alır F1, kale alır F1. Burada dikkat edeceğimiz nokta F dikeyinden bir olay yaratabilir mi? G5 sürüşüyle G dikeyinden bir atak yaratabilir mi beyaz? Buna dikkat edelim. Evet, C6 temkinli bir hamle. Burada vezir D7 veya vezir E7 de mantıklıydı. Vezir E7 daha da güzel bir hamle olurdu. C6. Burada şah kanadı dışında seçeneğimiz yok. G5'i sürecek, onu destekleyecek bir yolla devam etmeliyiz. Ama D4 değil. D4, E alır D4, H4. Şimdi o fikri uygulamaya çalışıyor beyaz. Kale E8, evet olabilir. Vezir D3. Şimdi burada yani D4'ü almak çok etkili değil. G5 ve buradaki atağı devam ettiren vezir D3 daha iyiydi. Burada C5 ile piyonu korumak evet mantıklı. Kale E3 gibi güzel bir kareye gelecek kale. G5 beyazın elinde pek bir başka şans yok. Doğru hamle. Elindeki imkanı kullanıyor. Hayır, şöyle fazla ileri gittik. Evet, şimdi G5'e kale 3 yerine kale 3 iyi hamleydi. Kaçırdık. Yasin bunu oynamış olsa epey etkili bir konuma gelmiş olacaktı. Örnek olarak veziri F5'e geldiğini düşünelim. Şimdi F dikeyinde bir atak fikri var, doğru, ama o fikri hemen engelleyecek savunma. Hemen bir savunma hamlemiz var. Vezir C8. Veziri istiyoruz. Değişmeyi istiyoruz. Vezirin kaçışından sonra G4 veya H3 karesinden de Güzel bir atağa gelecek vezir. Bunu sağlıyor olacağız. Beyazın işi çok zordu. Burada kale 3 yerine H alır G5 büyük hata. Şimdi durum tamamen terse döndü. At alır G5 ile beyaz kazanç konuma geldi bir anda. Bazen evet şans dediğimiz olaylardan örnek diyebileceğimiz bir durum. Kayıp giden oyunu kazança getirmek demeyelim de gelmişlik diyelim. O olma durumu olabiliyor. Artık burada beyaz kazanır durumda. Vezir H7 tehdidi büyük bir tehdit. Sonra kale F7 tehdidi ile oyunu bir anda mata doğru götürecek. Burada siyahın vezir alır G5 hamlesi belki bir süre oyunda devam ederdi. Vezire kale kalıyorlar. Yanında 4'e 7 piyon, 3'te piyonu var. Kale 3 piyona vezir gibi bir durum oluşacak. Bunu denemeliydi siyah. Ama kale E3 hemen bitiyor. Vezir H7, şah F8. Burada kale alır F7, hemen sonrasında şah E8'e vezir G8, H8 mattı. Evet. Ne oldu? At alır F7 oynandı. Bu da kazanır ama uzataraktan hemen kale alır F7 yapılmalıydı. Oyunda birkaç hamle sonra beyaz kazandı. Şimdi diğer bir oyunumuza bakmak üzere ben konumu inceleyeyim.